Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Iron Marines videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz bu oyunun incelemesini yapmıştık böyle üç gün önce falan, böyle üç dört gün önce falan işte. Ee, Iron Marines adlı bir oyun incelemiştik arkadaşlar. Ee, Iron Games'in yaptığı bu oyunu biliyorsunuz. Geçen o zamanki videoda ben hatırlayamamışım. Iron Games e, firmanın ismi arkadaşlar. Iron Marines adında arkadaşlar çok güzel bir oyun çıkarmışlardı. Bunlar geçen ay yani. Geçen ay diyorum. Geçen sene. Geçen birkaç ay önce bu oyunu ben zaten çıktığını görmüştüm. Yeni çıktığını görmüştüm ama oynamamıştım. İlk kez sizlerle birlikte o zaman oynamıştık ve harbiden hoşuma gitmişti. Zaten başta da ayrıyetten yazmıştım. Oyun harbiden hoşuma gitti. Bundan önce de G T A Vice yeni videosuna Square Legacy'nin görev videosunu attım arkadaşlar. O videoyu izlemeyi izleyebilirsiniz. Arkadaşlar start diyerek devam edeceğiz. Bugün sizlerle birlikte. Ee, en azından iki bölüm geçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz bu, bu Kingdom Rush oyunlarında, yani bu firmanın yaptığı oyunlarda şöyle bir sistem var. Kingdom Rush'ta da biz bunu yaşadık. Mesela bir videoda en fazla bir tane görev falan bitiriyorduk yani. Hani hatta belki hani bu videoda belki sadece iki tane görev, bir tane bir görev tamamlayabiliriz. Sanmıyorum belki. O kadar da o, zorlamaz bence şu anki bölümler ama e, ilerleyen zamanlarda Kingdom Rush'ta görüyorsunuz, biliyorsunuz abi. E, bir bölümde on beş dalga falan oluyordu ve on beş dalga ama yavaş yavaş geldiği için abi bir video yani nereden baksanız yirmi yirmi beş dakika bir bölüm buluyordu. Neyse arkadaşlar, yani inşallah o kadar bulmaz. E, bu arada bizim özelliklerimiz var. Hemen bu özelliklerimize bakalım. E, yüz elli altına karşılığında satın alabiliyormuşuz. E, beş tane bunlar varmış. Gerçi bunlar e, satın almamız gerekiyor. Gerek var mı? Bence gerek yok yani. Hani ben aslında askerlerimle oynamak istiyorum. Şimdi buradan abi claim e, civat aldık ve buradan da abi evet complete iki misyon. Misyon ikiyi tamamla ödülümüzü aldık. Buradan arkadaşlar hatırlarsanız buradan işte ödüller, e, özelliklerimiz falan çıktı. Ben abi şuradan e, ne yapsam yüz yirmi tane varmış. Quantum Mechanics. Increase the extra speed of all rainforest. Yani demek istiyor ki bu hani e, mekanlar var ya, hani bu e, bir şeyler üretiyorlar falan. Onun hızını arttırır diyor. Arttıralım. Arttıralım abi. Arttırırsın gitsin ya, ne olacak. Zaten kasıyoruz arkadaşlar. Bir bölüm bitiriyoruz. yüz elli, yüz elli tane o cıvatalardan geliyor. Arkadaşlar hatırlarsanız en son videoda Kara ile oynamıştık. Şimdi ben Taggins'le oynayacağım. Ee, Taggins ile oynayacağım. Sonra Kara ile oynayacağım falan bir şeyler yaparız. Ee, Taggins de çünkü iyiydi yani. Şimdi Mission Objective demiş. E, locate and destroy e, the enemy main refit area. Yani gelen alanlara yine refinede şey yok et, yok etmeye gelen yaratıklara falan herhalde yine savunmamız gerekiyor. Klasik. Şimdi buradan arkadaşlar yeni askerler, bir sürü yeni askerler falan çıkıyor. Minigun Tower falan. Mesela bu ne, bunu bilmiyorum. Minigun Tower, ana bunu bakalım. Güçlü defansif platformu olan e, ve Pointed o ya, savaşabilen çok iyi defans, defans yapabilen belli yani tipinden belli bir e, araçmış. E, Fires diyor, hayır diyor, kalibre, yüksek kalibreli mer-, mermiler falan ateşler falan diyor yani. Ateşler falan, ateş e, mermiler diyor. Mermi ateşler. Ve Enemies'lere ya bir bayağı güçlüymüş ya kısacası, yani çok uzatmış burasını. Medium range diyor, hızlı ateş e, rate'leri de hızlı ateş ediyor yani diyor. Ve güzel enemy falan diyor. O üsttekini anlamadım tam olarak. Yani düşmanlar üzerine bir şeyler yapıyor diyor. Ve bayağı güçlü bir şeye benziyor. Evet, bunlar zaten hani yaşatmıyor abi. Tamam, bunları alırız. Ee, Edge Tower diyor. İki tane özelliğe sahiptir diyor. Hmm, Edge Tower iki tane özelliğe sahiptir. Bu neymiş mesela? Activate Mechanic Drone to Make. Aa! Bir şey aktif ettim lan, drone. Drone aktif ettim. Drone falan diyor. Bir de şunu aktif edelim abi. yüzde elli ekstra damage'miş abi bu da. Evet, yüzde elli ekstra damage diye bir şey aktif ettik. Oha, o askerimiz geldi. Ulan korktum lan. Şimdi arkadaşlar şuradan bir sürü askerimiz var. Mesela bu ne? Flame Walker. Çağır.
Scorch.
Oo, bu özel bir asker lan bu arada. Oha, çok iyi. Şimdi bu özel bir asker. Tamam, bunu boş ver. Şimdi şuradan da özel askerlerimiz var abi. Hemen şunu şuraya getirelim. Şunu şuraya getirelim. Tamam, burada bir savunma ekibi kurduk.
Pedal to the metal.
Arkadaşlar şimdi bizim askerin de özelliği var. Ha bu arada level mı arttırıyoruz biz burada?
Ready for action.
Ha tekrardan düşürüp falan level atmıyor, atlıyoruz bilmiyorum.
Loud and clear.
Abi hepsi bir gelsin bakayım. Şu eleman da bir gelsin. Ne yapıyor bu abi?
Shields up.
Kalkan oluşturuyor. Şu ne yapıyor?
Time for an extra punch.
Işın, ooo yakıyor abi. Bildiğin elemanları yakıyor arkadaşlar. Evet. Bu kahramanın da özelliklerini öğrenmiş olduk. Hemen devam edelim. Şuradan da bu arada asker basalım ya. Basamıyoruz. Lanet olsun. Asker basamıyoruz. Hı. Şuradan drone ee, düşürebiliyoruz galiba. Hatta şuraya bir tane drone düşürelim abi. Tamam, çok iyi. Bizim eleman yalnız geride kalmış, lanet olsun ya.
On my way.
Daha doğrusu daha demin bizim eleman mı yaktı yoksa şu eleman mı yaktı? Şu da yakıyor çünkü. Galiba diğeri de yakmış olabilir. Ben yaktı diye sandım ama.
Time for an extra punch.
Yok, bu ateşliyor sadece. Roket gibi vuruyor ya. Aynen öyle bir şey. Bu da kalkan veriyor.
Shields up.
Arkadaşlar şunu bir vuralım. Yalnız şu elemanın canı çok düştü ya. Kötü oldu. Ben orada çünkü adamı boş bıraktım, lanet olsun. Tamam, bunu da patlattık abi. Tamam, bunun üstüne girince bir şey oluyor mu?
Solid copy.
Vallahi oldu. Tamam, bu yüklensin abi. Arkadaşlar hala geriden asker üretemiyoruz galiba. Aa yok, üretebiliyoruz. Şimdi şunlar e, Sniper'da, bunlar e, Caliber Ranger'da. Ben Sniper üreteyim abi o zaman. Siz de gelin bakayım benimle beraber. Ne yaptık abi? Tamam, buraya da bir tane base üretmiş olduk. E, tabi base'den asker üretemiyoruz. Şimdi yeni enemy geldi arkadaşlar. Bu diyor ki first stage in complex diyor. Size to fail. Oo, bu birazcık garip bir şeymiş. Bu dağılıyor lan galiba. Bu dağılabilen bir yaratık galiba. Short range diyor, kısa range diyor ama diyor attack only unit. Birden fazla şekilde mi saldırır? Bir şeyler var burada. Bu değişik bir yaratıkmış biraz.
Abi bir ateş etsin şu eleman. Vur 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 vur. Abi şuradan ee, asker üretebiliyor muyuz? Yok, daha üretemiyoruz abicim. Tamam. Burayı savunalım. Tamam, geri ileri gidelim abi. Şunlar da dur lan, yanmayın. Arkadaşlar şu anda bizim eleman vuruyor. He, hepsi vuruyor daha doğrusu. Sadece bir tanesi değil. Tamam, gayet iyiyiz. Tamam abi, şu anda mekanı bayağı iyi yakıyoruz. Çok güzel abi. Çok güzel savunuyoruz. Tamam, çok iyi abi. Level arttırmak için diyor. Mesela buraya tekrardan düşürebiliyoruz. Level mı artıyor bilmiyorum arkadaşlar. Tam ne oluyor. Hala basamıyoruz asker. Tamam, ben birazcık ilerleyeyim çünkü bu e, bunlar sürekli geliyor. Aa! Eleman var burada bir tane, yardım edin.
Yes.
Ne oldu lan buna? Hey, bu yaratıklar da bunu öldürüyormuş az kalsın valla. Ölüyormuş az kalsın. Tamam abi, devam edelim.
Positive.
Tamam abi, şuradan bir e, defans yapalım. Abi bunlar zehir atıyor ya.
Time for an extra
Abi şöyle bir ateşle. Tamam. Vurun abi.
on. Got it.
Şurada bir savunmada dursun abi şu eleman. Daha doğrusu şu şurada durup şu e, ulan yanlış elemanlar çağırdım. Askerlerim ölüyor ya.
Shields up.
Abi bir tane şuraya drone çağırabilir miyim ya? Drone değil de işte robot mudur nedir işte ondan çağırdım. Tamam abi, şuradan bir tane asker üretelim. Neymiş lan bu minigun tower. Ya buraya diktik ama bir şey olmadı ki. Yalnız şu askerlerim ölüyordu benim. Abi? Ulan var bir an çıplak kaldılar dedim, korktum. Şimdi arkadaşlar ee, bu arada hani şey fark ettim, ben şunu fark ettim. Bu hani havadan bir şey robot düşürüyoruz da robot muydu neydi? E, robot over'du öyle bir şeydi galiba. Hani böyle ateş ediyor onu belli bir süre sürekli hani Kingdom Rush'taki özellikler gibi alev topu gibi düşünebilirsiniz. Onun gibi bir şey, ben onu sürekli çıkarmamız lazım yani dolduğunda. High damage diyor, armor pierce attack diyor, low, long uzun damage. Şey, uzun menzilli saldırılar yaparmış bu da.
On my way.
Daha demin bize zaten bayağı bir yaratık geldi arkadaşlar. Yani bayağı bir ee, biriktiler. Hala asker üretemiyoruz ya. Flame Walker bu da işte bunu yakar falan diyor işte bu ee, alan etkili ağır armoru falan var diyor. Güzel bir şeymiş bu da. Bunu biz nereden elde ettik bilmiyorum ama bir anda geldi yani. Abi şuraya ben bir tane düşürmek istiyorum. Tamam, şunlar bir gitsin. Tamam. Ne oldu? Ana ünlem. Onu bir yakın abi. Tamam, şuraya bir tane düşürdüm.
Formation.
Abi tamam, şuradan bir gidelim hemen, ben şuradan bir asker çağırabiliyor muyum? Minigun Tower yine çağırıyorum. Asker hala çağıramıyorum ya, kötü oldu.
Charge!
Abi şu bir önde durması lazım.
Gas! To the front.
Tamam. Abi vurun abi, şu kalkanla basalım adamın. Çok iyi. Vur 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 vur. Çok fena geldiler.
Abi şuraya ben bir tane roket düşürdüm ya. Yoksa hani yapacak bir şey yok. Roket düşürmek gerekiyor yani. Abi üstten de zehir atıyor. Çakallara bak, üstten zehir atıyorlar.
Pedal to the metal.
Abo bu görev zorlu olacak ha.
Dream on.
Vallahi bu görev zorlu olacak abi. Ee, minigun tower, e, bunu verelim. Bir de bunu verelim abi. Abi defansta kalmamız lazım.
Yep.
Tamam. Ee, abi short ranger'ları çağıracağım ya. Bunlar daha iş yapıyor. Çağıramıyorum abi. Kahramanı nasıl çağıracağız tekrar? Ha düşürebiliyorum abi kahramanı. Çok güzel. Kahramanımızı düşürdük arkadaşlar. Devam edelim. Double tap yaparak diyor direkt oraya ışınlayabiliyorsun diyor herhalde. Yo bu başka bir şey. Ee, yok abi keskin nişancıya döndürmek istemiyorum. Yalnız bizim kahramanı yine eritti bu köpekler ya.
Burning. Out and out.
Abi şuradan vurun aynen. Ben oraya bir tane bomba atayım ya. Ben oraya bir tane bomba atayım yoksa yani çok sıkıntı abi. Tamam.
Hit the gas.
Abi biz ilerlemeden bunlar ee, yok olmuyor ya. Bizim illa ilerlememiz gerekiyor. Şurada bir tane de eleman var. Abi kahramanı düşürelim.
Ready for action. Time for an extra punch.
Tamam. Şu yalnız Robobot ölüyor ya. Abi Robobot'u satayım bence ya da satmasam. Hadi sattım ya.
Revamp needed. Pushing.
Abi koşun. Koş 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 koş. Saldırın abi saldırın. Ya saldırmaktan başka şu anda pek bir çaremiz yok yani. Saldıracağız.
Out and out. On the
Tamam abi. İyiyiz şu anda, kötü değiliz. İyi saldırıyoruz tamam. Vur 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 vur.
very well. At four, Commander.
Abi roketleri düşür. Roketleri sal abi, roketleri sal lütfen.
Time for an extra
Allah'ın adını andım, roketleri sal. Çok fena geliyorlar.
medic.
Haydi bunlar çok fena saldırıyor ya. Abi.
Fire at will.
Daha fazla asker bastım. Dur bu sefer daha fazla asker bastım. İşte bu be. Daha fazla basabiliyor muyum ya? Basamıyorum ki işte ya. Şuradan abi Titan'ı çağırabiliyor muyum? Bu Titan gibi bir şey vardı ya. Onu ba- basamıyorum abi. O ateşli elemanı basamıyorum.
Formation. To the front.
Abi şuraya çağır tamam arkadaşlar. Biz bu bölümü geçeriz. Biz bu bölümü geçeriz. Tamam abi. İyi bir savunma yapmamız lazım ama. Abi vallahi fenalar ya.
Got it. Very well.
Şuradan bunlar da vursun. Vur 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 vur.
Loud and clear.
Abi dur ya dur. Bunlar da kontrol etmek.
Formation. To the front.
Ay çok zor ya. İnanılmaz zorlaşmış. Oyun çok zor abi.
On my way.
Abi koruma kalkan aktif ediyorum. Tamam çok güzel. Vurun abi tamam. Bu saatten sonra bu adamların işi bitti abi. Tüm roketleri kullandım bu arada. Tüm roketler gitti benim şu anda.
Solid copy.
Abi şuna vurun. Vur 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 vur. Yok et yok et yok et yok et.
Abi tareti düşürdüm. Abi yine kal koru ko, şey oluyor ya. Ko, ko, ee, konuşmayı unuttum lan. Kahraman işte. Abi çok fena, çok fena, çok fena, çok fena. Taret iş yapıyor. Taret çok iyi iş yaptı. Abi asker basmam lazım. Ya basamıyorum, lanet olsun. Abi bunlar sınırsız geliyor, lanet olsun ya. Abiden bu oyun zor ya. Oyun çok zor abi.
Ready for action.
Abi kaçıyoruz. Kaçıyoruz abi, kaçıyoruz. Onlar öldü. Tareti bırakayım. Taret onları alsın abi nevi.
Pushing.
Abi kaç kaç korun kal. Ulan var ya şeyi öldürecekler neredeyse ök öküzler ya.
On the move.
Arkadaşlar şuradan bir tane daha minigun tower basalım. Minigun zaten bu buradan sürekli ee, şey yapıyor.
Four, Commander.
Geliyor mu lan o canavarlar?
Got it.
Abi kalkanın tamam e, koruma şeyi işte. Abi tamam şu Flame Walker'ı çağırdık tamam gel abi sen.
Scorch and scorch. Flame on!
Bu çok önemli bu, bu arada. Abi şimdi bir sniper üretsek bir de şey üretsek abi.
Fire at will.
Abi üretemiyoruz ki ya. Bu Walker'ı çağırdıktan sonra asker üretemiyoruz.
Yep.
Arkadaşlar mecbur saldıracağız. Şunlara da verelim bir şeyler.
Loud and clear. Without a doubt. Very well.
Abi bu önden gitsin sen oğlum dur lan arkada kal lan arkada kal.
On the way. Solid copy. Formation. Time for an extra punch.
Abi vurun. Öküz gibi vurmamız lazım bizim. Abi Flame Walker yine eridi ya. Oğlum Flame Walker çok hızlı eriyor ki.
Charge!
Charge ama. Neye charge yani?
Marching. Pushing. Double time.
Abi koruma kalkanı aktif ettim.
Shields up.
Bizimkiler sıkmıyor ki abi. Dibine geliyor anca öyle sıkıyorlar ya.
On the move.
Tamam. Şu anda temiz abi ortam. Vur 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 vur. Tareti de çıkardım. Abi vur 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 vur.
Time for an extra punch.
Lütfen ateş, ateş etmeyin artık. Arkadaşlar alıyoruz bölüm herhalde ve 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 işte bu be. İşte bu be. Bölümü aldık be. Oğlum inanılmaz zorladı lan bu bölüm. İkinci level oldu bu arada karakterimiz. Karakterimiz. Lan bir an konuşmayı unuttum. Kahramanı kık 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 özürlü gibi hareketler. Allah'ım yarabbim. Ben size ne dedim ama ben size ne dedim? Bir tane bölüm bir video alıyor demedim. Aslında bir tane daha bölüm oynarız arkadaşlar. Bence bu video yeter. Yani gerçekten bir bölüm bayağı bizi uğraştırdı. Ya dedim ya yenileceğiz bir anda. Roketlerin hepsini kullandım bu arada ya. Roketlerin hepsi gitti. Ama arkadaşlar üç yüz altmış altın. Ama olay şu arkadaşlar, oyunun şu mantığını sevdim. Kingdom Kingdom Rush'tan çok çok farklı bir mantığı var. Şimdi Kingdom Rush'ta sadece savunma yapıyordunuz ve hani yenildi mi yenildin abi. Kingdom Rush'ta yenildi mi adamlar içeri girdi mi giriyordu. Bu bölüm, bu oyunda şöyle bir mantık var. Hem savunma yapıyorsunuz hem atak yapıyorsunuz. Yani Mesela e, kötü durumda, duruma düşüyorsunuz ya, base'inize kaçıyorsunuz, base'inize güçleniyorsunuz, tekrardan kendinizi toparlı, kendinizi toparlıyorsunuz, tekrardan saldırıya geçiyorsunuz. Zaten birkaç kere öyle yaptık, geri kaçtık, ileri ka- geldik falan, geri kaçtık, saldırdık falan derken bölümü bir şekilde aldık arkadaşlar. Bölümü bir şekilde aldık abi. Oh be, bölüm neydi lan? Bu neymiş abi? E, tüm hepsini kurtar, dört tane kadın solda kurtar, üç tane misyon. Yalnız dört tane wounded, wounded mi diyor, kadın mı diyor? Wounded demek değil, gerçi kadın demek değil de dört tane eleman kurtarmışız. Ben iki tane elemanı gördüm ama diğer ikisini bilmiyorum, görmedim. Ee, neyse arkadaşlar, şuradan bu arada ne diyor abi? üç yüz yirmi e, şeyimiz birikti. Şimdi arkadaşlar buradan ben şundan e, damage'ini yüzde on beş arttıracağım. Çünkü bunlar önemli abi. Harbiden bunlar önemli. Ciddi anlamda bunlar önemli. Sonra arkadaşlar şuradan da askerlerin bir şeylerin armorunu arttırıyormuşuz. Temperate inches temiz ve otete nermi yüzde on hem armoru hem de bir şey daha artıyor. Onu anlamadım arkadaş ya. O ne oluyor acaba? Ya bunları da aynı şekilde arttırabiliyoruz arkadaşlar. yüzde otuz faster falan daha hızlı çıkıyor falan diyor abi. Mesela şu neymiş? Damage droplet dendi ki drop'a on düşürdüğümüzde damage veriyormuş. Bu ne? Alonso Flame Walker'lar, Tronstone Grandis. Bo Flame Walkers'ın hepsi diyor Grandis Grand bomba mı atar diyor. Grandis bir şeyler söylüyor ama. Neyse arkadaşlar ben şuna vereyim yine. Biz bildiğimiz yoldan ilerleyelim. Yalnız bayağı şey var, evet bayağı dört yüz, iki yüz, dokuz yüz diyor lan, bu nasıl bir şeymiş? En pahalısı zaten herhalde dokuz yüz olan. dokuz yüzden daha pahalı yok aynen. Neyse arkadaşlar videomuzu bitirelim. Gerçekten güzel bir videoydu. Uzun soluklu maceralı bir videoydu arkadaşlar. Evet bunu da bitirdik ya valla. Bir kere alsam ne oluyor mesela, bir tane elli altın harcadım. Bir tane alıyor ne oğlum, sen de cimriymişsin bayağı oyun ben. Neyse arkadaşlar o zaman bir dahaki videoda görüşürüz. Aa, şuradan da kahramanınızı yükseltmeni yapalım. Ee, hepsine birer verelim ya. Hepsine birer birer verelim gitsin. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay.